Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. 6. sınıf Kur'an-ı Kerim dersi 2. dönem 1. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımızın oynatma listelerinden Kur'an-ı Kerim yazılı hazırlık videosuna, din kültürü ve ahlak bilgisi, temel dini bilgiler, peygamberimizin hayatı, İngilizce yazılı hazırlık videolarına ulaşabilirsiniz. Oynatma listelerinden. Gireceğiniz bütün sınavlarda arkadaşlar Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah 90-100 alırsınız arkadaşlar. Haydi bismillah yazılı hazırlık videomuza başlayalım. Videonun altında tabii ki arkadaşlar tavsiye ve önerilerinizi yazmanız benim için değerli. Videoları sizin yazmış olduğunuz güzel yorumlar, beğeniler bizlere aşk ve şevk veriyor. Şimdiden teşekkür ederim. Haydi bismillah yazılı hazırlık videomuza başlayalım. Aşağıdaki verilen harflerin adını yazınız. <clears throat> Kalın, ince ve peltek olanları belirtiniz. Arkadaşlar kaf harfi, kaf. Kaf harfi kalındır. Kalınlara kalın K yazıyorum. S harfi arkadaşlar S peltektir. P diye belirttim. Cim harfi, cim harfi incedir arkadaşlar. İ ile belirttim. Z harfi, Z harfi peltek arkadaşlar ve kalın. Peltek ve kalın. Z harfi arkadaşlar Z ince bir harftir. Peltek değil arkadaşlar. Aşağıda verilen Arapça kelimelerin Türkçe okunuşunu yazınız. Bakınız. Burada okurken ilk önce arkadaşlar harfi tanımaya çalışıyoruz. Harfin üzerinde mi harekesi? Üzerinde mi? Altında mı? Veya şu şekil mi? Bu ne sesi veriyordu? E, A sesi veriyor. E, A. A sesini kalınlara, E sesini incelere. Bu da I, I sesi veriyor. Kalın ve ince. Bu ötre, U ve Ü sesi veriyor. Şayet mesela hani böyle bir durumda kelimenin yarısını okuyabiliyorsan yarısını yaz. Öğretmenin mutlaka orayı değerlendirecektir arkadaşlar. Bakalım. Ersele. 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 Burada bakın Elif'i Ra'ya tutturduk. Hareke vermedik. Sonra sin harfi ve arkasından lam harfi. Ersele. Evet. Geldim. Nahnu. Bakın nun harfi harekesi üstün. Cezim var. Nahnu. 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 Bakın vav ve lem ye kün. Ve lem yekün. Ve lem. Mesela burada yarısını okuyamadın. Yekünü okudun ve nokta nokta yekün yaz. Ve lem yekün. Yani mutlaka öğretmenin oraya puan verecektir arkadaşlar. Değerlendirecektir. Ve lem yekün.
Bakın buradan gidelim şimdi. Harflerin üzerine konulan U, Ü sesi veriyor dedik. H yani hu, lamın dede bastonu şeklinde kuyruğu gitmiş. Huliga, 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 huliga. Ümira. Bununla daha kolay olacak arkadaşlar ama gösterdiğim için de ümira. Ümira. Buradaki ne? Q, T, B. Q, T, B. Kef harfi. Q, T, B. Harflerin ana karakterlerini biliyorsanız arkadaşlar işiniz kolay zaten. Yani harfler başta, ortada, sonda yazılı şekillerine göre kendinden öncesine, kendinden sonrasına el uzatırken veya her iki tarafa el uzatırken ne yapıyor? Ana karakteri duruyor ama kolunu bacağına atıyor yerine göre veya kol uzatıyor veya bacağını atıyor. O şekilde kodlayabilirsiniz. Mesela aslında şurada ne vardı? Bir H harfi. Aslında nasıldı H harfi? Ne yaptı? Kuyruğunu attı. Kendisinden sonrasında el uzattı. Sin harfi mesela. Sin. Bakın ne oldu? Başta yazdım. Aslında sinin ne vardı arkadaşlar? Şöyle bir kuyruğu vardı. Bu ortada olsaydı ne olacaktı? Sin her iki tarafa el uzatacaktı ve devam edecekti. Kuyruğu atmış olacaktı. Bunu kodlayabilirsiniz. Binurim kelimesinin Arapça yazılımı hangi şıkta doğru verilmiştir? Bakın arkadaşlar uzatan harfler 3 tane. Elif, Vav ve Y harfleri. Normalde şöyle diyelim, uzatan harfler, met harfleri dediğimiz B. Bakın B. Ben bunu uzatarak, pardon şöyle yapalım. Ben bunu yanına bir tane de elif eklersem B değil artık B. B. Bakın elifle uzattım. Şimdi bu B arkadaşlar, B. Şöyle bakarsak şimdi bunu Y ile uzatırsak B, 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 B. Bu ne arkadaşlar? B. B. Bu ne? B. Burada vav okunmuyor artık. Uzatan harfler okunmuyor. Uzatıyor sadece. B, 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 B. O zaman buraya bakarsak Binurihim'i bize sormuş. Binurihim. Yegu. Bakın yegu lüne. Buralarda okuyalım. Yegulüne. Tedhulüne. Zaten başta B harfi olacak. Bunlar zaten oradan gitti arkadaşlar. Tedhulüne. Hasirune. Bakın başta B harfi olacaktı. Sonunda da mim harfi olacaktı yukarıda dediğine göre. Binurihim. Evet, o zaman burası bizim cevabımız. Geldik buraya. Keydüm kelimesinin Arapça yazılımı hangi şıkta doğru verilmiştir? Ba'de. Kef ile başlayacak yani. Burası ne? Ba'de. Bu değil. Ba'de. Ahrace. Ahrace. Bu da değil.
Keydühüm. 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 Evet, cevabımız bu. Hemen daire içine alalım. Era eyte. Era eyte. Cevabımız bu da değil arkadaşlar. Okunuşu Z olan harf aşağıdakilerden hangisidir? Bu ne? Z harfi. Bu değil. T harfi değil. Z olan C şıkkındaki bu arkadaşlar. Bu da T harfi. Bu da gitti. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki kelimelerin hangisinde ötre yoktur? Aşağıdaki kelimelerin hangisinde ötre yoktur? Bakın ötre var. Yubettilu. Yubettilu. Yuhricu. Yuhricu. Fehüm. Fehüm. Bunda yok. Ecele. Ecele. R harfinin okunuşu ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar her zaman kalın okunur. Hayır, her zaman kalın okunmaz. Her zaman ince de okunmaz. Bu da yanlış. Esreli geldiğinde ince. R harfi esreli geldiğinde ince. Üstün ve ötreli olduğunda ise kalın okunur. Arkadaşlar şu durumlarda kalın, şu durumda ince okunuyor. Bu doğru. Esre ve üstünlü geldiğinde ince. Esre ve üstünlü geldiğinde ince diyor. Ötreli geldiğinde kalın okunur. Hayır arkadaşlar, bu da yanlış. Aşağıdaki ötreli harflerden hangisi kalın okunan harekeli harflerden değildir? Hu kalın gitti. Hu kalın gitti. Tu kalın gitti. Fü arkadaşlar kalın değil. Fü. Aşağıdakilerden hangisi üstünlü olduğunda E ince sesi ile okunan harflerden değildir? Üstünlü olduğunda E ince sesi ile okunan harflerden değildir. E ince sesiyle okunan harflerden değildir diyor. Bakalım B gitti. M gitti. H arkadaşlar, H cevabımız. V bu da gitti. Evet, cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki harf gruplarından hangisi hareketsiz olduğunda uzatma met harfi görevi yaparlar? Neydi arkadaşlar? Dal, zel met harfi görevi yapmaz. Ra ve Z yapmaz. Lam ve mim yapmaz. Biraz önce söylemiştim. Elif, vav ve Y harfleri met görevi yaparlar. Bir de Y var burada olmayan. Biraz önce örneğini verdik. Mesela B, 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 B uzatma görevi yapıyor. Geldik. Aşağıdakilerden hangisi peltek harflerdendir? Peltek harf. Z peltek değildir. Sin peltek değildir. B peltek değildir. Z peltek harftir. Bir de hangiler vardı? S vardı peltek harflerden. Onu da hatırlatalım. Ve Z harfi vardı arkadaşlar peltek harflerden.
Evet. Hazreti İbrahim ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Hazreti İsmail ve İshak'ın babasıdır. Doğru arkadaşlar. Yani doğru. Tevhid mücadelesi sonrası Nemrut ateşe atmak istemiş. Evet doğru. Oğlu Hazreti İshak ile Kabe'yi inşa etmiştir. İshak ile değil Hazreti İbrahim ile olacak arkadaşlar. Hazreti İsmail ile olacak. Cevabımız arkadaşlar C şıkkı. Oğlu Hazreti İsmail'i kurban etme imtihanına tabi tutulmuştur. Evet bu da doğru. O zaman yanlış olanı bize soruyordu. Cevabımız C şıkkı. Şimdi evet sorumuz yukarıda tanımları verilen kavramların doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y yazarsak nasıl bir sıralama olur? Alak suresinin ilk 5 ayeti ilk inen vahiylerdir. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekremüllezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Evet bu şekilde bu doğru. Duanın hedefi insanın durumunu Allah'a Celle Celaluhu'ya arz etmesi ve ondan yardım etmesi. Duanın hedefi insanın durumunu Allah'a Celle Celaluhu'ya arz etmesi ve ondan yardım etmesidir. Ondan yardım istemesidir olacak ama bir dursun arkadaşlar. Bu yani burada bir yazım hatası olmuş. Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber'e tek seferde indirilmiştir. Yani şurası kesin D. Bura Y arkadaşlar. Harflerin çıkış yerlerine ve sıfatlarına uymak kaydıyla Kur'an-ı Kerim'i hatasız okumayı öğreten ilme zikir denir. Hayır arkadaşlar, tecvid deniyor. Burada Y arkadaşlar. Tek seferde dediği için bu da 23 yıldaymış. Şimdi bakarsak D, D, Y arkadaşlar, D, Y, D, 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 Y, Y, Y falan 3 tane Y olmadığı için muhtemelen şurada bir yazım hatası yapılmış. Ondan oraya baktım. Arz etmesi ve ondan yardım istemesidir diye burayı düzelteceğiz arkadaşlar da yazım hatası olduğu için. Yani 2 tane D, 2 tane Y olacak. O zaman cevabımız 3 tane Y varsa burada yazım hatası yok. Bilerek yani sorunun cevabı mı acaba bu diye baktım. İstemesidir. Evet arkadaşlar, bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Akademi Mehdum'la kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Tavsiye ve önerilerinizi, güzel yorumlarınızı videonun altında bekliyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah 100 alırsınız.